Herkese merhabalar. Ben Ekrem Dumanlı. 20 yıl aşkın bir zamandan beri gazetecilik yapıyorum. WAN ve IFRA üyesiyim. Bugün aranızda olmayı, medyanın yaşadığı heyecan verici deneyimi sizlerle paylaşmayı çok isterdim. Ama bu imkansız benim için. 14 Aralık 2014 günü genel yayın yönetmenliğini yaptığım Zaman Gazetesi'ne polis baskını düzenlendi. 6 gün boyunca gözaltında tutuldum. Mahkemeye çıkarıldığımda hakkımdaki bütün suçlamaların 5 yıl önce yayınlanmış iki köşe yazısı ve bir haber olduğu anlaşıldı. Üstelik bu yazıları ben yazmamıştım ve bunlarda da herhangi bir suç unsuru bulunmuyordu. Terör örgütü kurucusu ve üyesi olmakla suçlanmıştım. Ama ortada ne terör, ne cebir, ne şiddet, ne silah, ne de silahlı bir eylem vardı. Mahkeme tarafından serbest bırakıldım. Hakkımda yurt dışına çıkma yasağı getirildi. Benimle aynı gün gözaltına alınan Samanyolu Televizyonu yöneticisi Hidayet Karaca bir dizi senaryosundan dolayı tutuklandı. Hala hapishanede. Yurt dışına çıkma yasağına birkaç kez itiraz etmeme rağmen karar düzeltilmedi. Aradan yaklaşık 6 ay geçmiş olmasına rağmen henüz iddianame hazırlanmadı. Hakkımda yeni davalar açılıyor, savcılara ifade veriyoruz. İktidara yakın kişiler tarafından hakkımızda daha büyük davalar açılacağı söyleniyor. İktidar sahipleri ve onların tetikçileri tarafından sürekli hedef gösteriliyoruz. Sadece özgürlüğümüzün değil, can ve mal güvenliğimizin de olmadığını düşünüyorum. İktidarın özgür medyayı susturmak için kullandığı pek çok metot var. Bunlardan bazılarını özetlersek, bir, köşe yazılarına, haberlere, tweet mesajlarına sürekli davalar açılıyor. İktidarı kollamak amacıyla sonradan ihdas edilen mahkemelerce soruşturmalar yapılıyor ve gazeteciler sürekli olarak baskı altında tutuluyor. 2. Seçim meydanlarından medya gruplarının, patronlarının, yöneticilerinin adı verilerek hedef haline getiriliyor. Son olarak Sayın Erdoğan bir makaleden dolayı New York Times'a haddini bil çağrısında bulunmuştu. 3. Hedef gösterilen gazete ve gazeteciler hakkında itibarsızlaştırıcı yayınlar yaptırılıyor. Yalan, iftira, kara propaganda metotlarıyla medya grupları ve gazeteciler hain, satılmış, işbirlikçi, düşman ifadeleriyle negatif algı oluşturuluyor. 4. Hoşlarına gitmeyecek bir şekilde yayın yapan medya gruplarına maliye müfettişleri gönderiliyor, cezalar kesiliyor.
Bu arada yandaş medyanın uzun yıllar boyu hiçbir denetime tabi tutulmaması sanırım size de şaşırtıcı geliyordur. 5. Akreditasyon adı altında hükümetle ilgili haberlere muhalif gazetelerin muhabirleri alınmıyor. Hatta son dönemde bazı özel şirketlerin rutin haberlerine bile bazı gazetelerin muhabirlerinin alınmaması için hükümet tarafından baskı yapılıyor. 6. İktidara yakın gazetecilerin yazarları ısrarla muhalif medyanın mal varlıklarına el konacağını iddia ediyor. Bu yolla hem o medya gruplarına hem de o gazetelerin okurlarına korku salınmak isteniyor. Pekala, bütün bu olumsuzluklara bakarak bir soru soracak olursam ümitsiz miyim? Kesinlikle hayır. Gazetelerimizi kapatabilirler, matbaalarımıza el koyabilirler, binalarımıza polis baskını düzenleyebilirler, bizi tekrar gözaltına alabilirler, tutuklayabilirler, hatta suikast bile düzenleyebilirler. Geçmişte maalesef çok acı ve karanlık olaylar yaşandı bu ülkede. Yine yaşanabilir. Yaklaşık 2 yıldır her sabah aileme son kez veda ediyor gibi evden ayrılıyorum. Yine de umutsuz değilim. Okurumuza ve Türk kamuoyuna söz verdiğimiz gibi sizlere de söylemek isterim ki gazetecilik yapmaya, demokratik haklarımızı sonuna kadar kullanmaya devam edeceğiz. Bu demokratik ve hukuki mücadelenin bir bedeli varsa, özgürlüğün bir bedeli gerekiyorsa onu da ödemeye hazırız. Herkese saygılar sunuyor. Daha güzel, daha özgür, daha barışçı bir dünya diliyorum.